Mira Mokhtarzade.
Geliyor. <laughs> Geldi. Merhaba.
Ne haber Mira?
İyiyim, teşekkür ederim.
Allah!
Abi dekoru yedin, dekoru yıkma bari ya. Böyle bir şey yok.
İyi misin?
Gümbür gümbür kadın.
Gülmemeliyim, başıma geliyor sonra gülmemeliyim.
Miracığım.
Ben zaten sabah
Efendim?
İyi misin?
düştüm zaten.
Kızlar iyi iyi bir şey yok.
<laughs>
Birazcık şok yaşıyor.
Ay dünden beri başımıza yine kötü kötü şeyler gelmeye başladı.
5 bekliyordu bugün.
Seray Hanım, dün benim elim yandı.
Hı?
Bugün su yuvarlandı. Betül kendini çarpıyor. Gerçekten Gülşah Hanım yaralandı.
Ben kendimi her zaman çarpıyorum.
Nazar.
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 Ayetel Kürsi okuyun.
Bize bir dua okuyun seyircilerimiz.
Felak Nas okuyun.
<laughs> Amin.
Evet. Miracığım dün bir çantayı çok sevmişsin. Saklamışsın.
Evet.
Sonra o çanta nereye gitti?
Hayır, aslında öyle olmadı. Ben sevmemiştim.
Nasıl oldu?
Gördüm.
Niye saklıyorsun o zaman?
Evet.
Saklamışsın çantayı.
Gördüm Zenan hanımefendinin elbisesi pudra.
Kenan hanımefendi.
Bir baktım orada bir pudra çanta.
Ben almayayım diye yani.
Evet, almasın diye sakladım onu. Düşük puan alsın.
Çok yüksek mi puanları sanki?
Olsun <laughs> yine de kalbime.
Sanki kendisinin çok yüksek
<laughs> Evet.
Bir tane daha vurayım diyorsun.
puanları.
Yani şu an yarışmada mübah diye
Hiç acıması yok.
Peki o çanta sonra birisi almış tekrar vermiş.
duymuştum.
O arada ben
Evet, o kim biliyorsunuz?
Kim?
Kim biliyorsunuz?
Kim acaba?
Emel Başkan.
Kanka.
O arada ben soyunma kabininin oradaydım Seray Hanım.
Kankisi, kankisi.
Baktım bu bir şeyler karıştırıyor orada. Sonra bir izledim. Baktım oraya sakladı bir şeyleri. Sonra gittim ben, çıktım o koltuğun üzerine. Baktım pudra çantayı saklamış.
Her
Ben
Aldın Zenan'a mı verdin?
zamanki gibi.
ona inat al dedim sen.
Ama kullanmadı.
Asla
Her
Kullanmadım.
kullanmadım.
Zaten kullanmayacaktım mı?
zamanki gibi zaten benim peşimde. Nereye gidersem geliyor orada kenarlarda beni izliyor.
Ben mi senin peşindeyim, sen mi benim peşimdesin?
Neden acaba? Çünkü ikinci Emel olma vakan var.
Neden?
Kızlar diyor ki bu ikinci Emel oldu.
Neyimi gördüler ki Emel Başkan herkese
Neyini
Tatlım
ne yaptı?
görmediler ki?
Ben ne yaptım?
sen bir Emel Başkan olamazsın.
Seray Hanım daha hafta başında dedi ki Betül'ün kombinini Zenan yapmış.
Emel gibi ne yaptım?
He.
Olmayan bir şey söyledi.
Ama olmayan bir şey mi söyledim böyle birbirinize girdiniz?
Geçen hafta Betül'ün kombinini su yapmış.
Bana da fikir vermiş.
Bilmem kiminkini su yapmış.
Ben evet söylüyorsunuz küçük mikser gibi. Mikser her zaman içi dolu oluyor zaten. Boş konuşmuyorum ki.
Bak ne güzel bağladı.
Mikser dolu oldu.
Mikserin içine
Mikser olduğunu kabul ediyor yani şu an.
Mikseri ne güzel bağladı.
Yemin ediyorum bu kız patates salatası gibi yapıyor beynimi.
Küçük ev aletleri.
Kabul etti zaten şu an.
Gel canım gel.
Şimdi zamanında 1963'tü sanırım JFK, John F. Kennedy Amerikan Başkanı suikaste uğramıştı bilirsiniz.
Evet.
Onun eşi vardı Jackie Onassis. O döneme tarzını vurmuştur Jackie O diye bilirsiniz onun tarzını.
Bilinmez mi?
İçeri girdim, ilk elime geleni aldım arkadaşlar.
Aa giyiyor sen ne?
Saniyesinde hayır giyme.
sen giyme ya.
Giymen için yapmıyorum, gösteriyorum.
Ha ben de giy dedim.
Bugün giydirmeyeceğim ama bundan sonra günlerde giydireceğim.
Pardon, onu ben yönlendirdim yanlış.
İlk elime gelenleri aldım. Şöyle bir pantolon, bluz,
Aa.
Bakar mısın?
inci kolye, inci küpeler ve beyaz gözlük.
Kemal Bey.
Buyurun size Jackie Onassis klasik bir modern tarz.
Ama biz nasıl onu tanıyalım?
Ve bu bir tarz bakın.
Ben bu ceketi ve içindeki bluzu baktım.
Şöyle olacak. Böyle buraya geleceksiniz. Boynunuzda inci kolye, kulağınızda inci küpeler, beyaz gözlüğünüz, nude ayakkabılarınız 5 puan.
Peki, yarın öyle.
Ve ben yanımda Melike vardı. Mağazaya girdim. İlk raftan aldım bunları arkadaşlar. İlk raftan.
Gördüğünüz gibi bir dakika bile sürmedi.
Bir dakika. Yani o yüzden içeride yoktu.
Ve çok da şık bir kombin.
Biz bulamadık. Sizin tarzınız yok. Basit. Teşekkürler. Bundan sonra müdahale edip giydireceğim sizi. Bunu vereyim.
Yani bence de giydir en azından. Çocuklar, izleyiciye saygısızlık. Nasıl giyinilemezi gösteriyorsunuz bugün çünkü.
Bu serbestlerde hep böyle oluyor gerçekten.
Evet, sarı ile moru çok severim bu arada. Beraber renk olarak. Renk uyumu güzel. Tam bakayım kendi etrafında. Küçük kadın. <laughs> Makyajı her zaman güzel. Çünkü make-up artistsin.
Teşekkür ederim.
İyi misin?
<clears throat>
Yani çok iyi gördüğüm bir şey yok bugün. Çok üzgünüm ama kimseye çok iyi diyemeyeceğim. Yani benim beşlik gördüğüm hiçbir kombin yok burada. Yine kötünün iyisisin diyebilirim. Buyurunuz.
Mikserim, içi doludur mikserin diyorsun.
Evet.
Mikserin görevi nedir? Parçalamak. İçine koyduğun her şey parçalar.
Niye birleşsinler ki? Yarışma içerisinde değil miyiz?
Sen de parçalıyorsun.
Parçalayacağım.
Karıştırıyorsun.
Parçalayacağım diyor Kemal.
İyi bir şey değil bu.
Ama nasıl beni kopardılar?
Senin için değil. Beni ilgilendirmez aranızdaki ilişki. Ben senin özünden bahsediyorum.
Hı hı.
Senin için iyi değil. Burada yanlış algılanırsın.
Ama özel hayatımda hiçbir şekilde böyle değilim.
Tamam böyle değilsin onu diyorum. Yanlış ifade ediyorsun kendini Mira.
Hı hı.
İyi bir şey söylüyorum.
Evet Kemal Bey, doğru söylüyorsun.
Mikser olmakla gurur duyma diyorum sana. Mikserlik iyi bir şey değil.
Ben yanlış ifade ettim o zaman.
Uzun vadede iyi bir şey değil. Yani şu an ortalığı karıştırıyorsun, belki adın çok geçiyor diye hoşuna gidiyor olabilir ama bunların sana geri dönüşü kötü olur. Biliyor musun?
Mikser, evet biliyorum, doğru söylediniz şu an.
Yıllardır bu tarz yarışmalar yapılıyor ve bu mikser etiketiyle bilinen yarışmacıların sonunda hepsi berbattır.
Onu kastet...
Tecrübeli biri olarak söylüyorum, senin iyiliğin için.
Evet.
Mikser yapacaksan, parçalayacaksan bir şeyleri üstünü başını parçala. Mikserin içine at o sarı elbiseyi. Sarıyla mor. Geçen gün yine sen hani fikir olarak giydiğini okey demiştim de artık gözümüze soka soka <clears throat> annenin ayakkabılarıyla buraya gelme. Sarıyla moru yakıştırdın. Başka sarıyla bir şey yakışmıyor muydu?
Ne yakışıyor?
Ne bu üstündeki elbise ne anlatıyor bize?
Siyah.
Nereye gidiyorsun mesela?
Beraber partiye.
Sündüz'ün partisine davet.
Evde çekemiyoruz doğru.
Gitme. Zaten Sündüz de gidemiyor evde.
Evdeyiz. <laughs> Villadayız, parti.
Evde kocasıyla gezecek bak.
Gerçekten bu elbise Mira'nın tarzını nasıl anlatıyor?
Odada.
Bana anlatır mısın? Kısaca. Ne anlatıyor bu elbise? Senin tarzından nasıl bir ipucu veriyor bana?
Edemiyorum. Hiçbir kelime bulamıyorum.
Aa, boşlukları doldurun diyorum, onu da dolduramıyorsunuz.
Şaşırtıcı.
Berbat kombinin. Sarıyla mor yakışır diye sarıyla mor kullanmak zorunda değilsin ki, hiç olmamış. O sarıyla bu mor değil, daha hardala dönen bir sarı olsaydı daha şık dururdu. Şiddetleri aynı değil bir kere renklerin.
Hı hı.
Ateşim çıktı şu an.
Hardala dönük bir sarı olsaydı bu moru kaldırırdı. Buna siyah giyebilirdin, nude giyebilirdin, beyaz bile olurdu. Ama mor kör edici bir şekilde patlıyor. Gold küpelerin ne alaka bu elbisenin üstüne? Buradaki halka var, bir de bunlar buralarda filan. Tek güzel şey yine her zamanki gibi yüzün, makyajın. Onun dışında sınıfta kalanlardansın sen de. Gerçi geçen var mı sınıfı bilmiyorum ama.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Bugün yok.
Makyajından başka hiçbir şey beğenmedim.
Benim söylediğim kısaca özetledim.
Bu kadar.
<laughs> Gülşah Saraçoğlu.
Ve bir dakika, bu kadar dedim ama başka bir şey daha söyleyeceğim.
Tutamadı.
<laughs> Tutamıyorum çünkü yahu sen evet orantılı bir vücudun var.
<laughs> Tutamıyordu.
Ama orantılı vücudunun yanı sıra göğüslü olan bir kızsın. Niçin iddia ediyorsun kruvaze elbise giymekte? Ben haftalarca burada, aylarca burada bunu Emel'e söylüyordum.
Emel bunda ünlüdür bu konuda.
Hiç mi bundan bir şey, bir ders, bir test çıkartmıyorsunuz? Yani inanamıyorum şu anda. O küpeler hiç alakası yok yani. Sarı evet, hardalla mor çok yakışır. Daha ciyak böyle bir böyle kanarya sarısı gibi bir sarıyla da moru çok yakıştırırım.
Bu ara bir sarı bu.
Ama bu değil yani. Bu asla değil. Ve üzerindeki elbiseyi hiç beğenmedim. Senin zaten elbisen değil. Morların tonları zaten tutmuyor. Çünkü o mürdüme dönük, patlıcan mora dönük bir mor.
Ayakkabı eski gibi duruyor, evet.
Biri canlı, biri ölü.
Saçın berbat. Berbat yani. Ne olmuş biliyor musun saçın? Duştan çıkmışsın, ıslak şöyle toplamışsın ki ben çok severim ıslak saçı. Bu değil.
Yarın senin saçını keseceğim.
Tamam.
Lütfen yani kes.
Kes evet. Dön bakayım arkana hayatım.
Çünkü bir de bir şey söyleyeceğim. Senin saçında şöyle bir şey var.
Güzel bir katkı kes.
Yani mesela şuran, şu ayrımın, burada derinliğin falan. Yani bunu ya kapatman lazım ya ortadan ayırıp şu şekilde bir yüzüne çerçeve yapman lazım.
Alın çizgisi net değil.
Böyle olmaz. İyice siz hepiniz salmışsınız, bırakmışsınız ya. Hepiniz sınıfta kaldınız bugün. Dur bakalım daha 3 yarışmacı daha gelecek.
Büyük, büyük değişikliğe hazır ol yarın.
Ay. Bence iyi olur ama.
Çok büyük bir değişiklik olacak.
Bana da çok ihtiyacım var.
Yüzü güzel çünkü.
Hepinize yapacağım bir şeyler. Haftaya yayacağım.
Ay şu Allah rızası için şu Emel'e bir şey yap ya.
Haftaya yayacağım.
Geldiğinden beri bir şey söylüyor istiyor.
Ama Emel'in saçı bugün güzel.
Tüyolar, püf noktaları vereceğim.
Ben beğendim. Beğenmedim mi?
Puanlara geçiyor muyuz canlar?
Geçelim hayatım. Ben iyi vereceğim.
Helalinden.
<laughs>
Alın terinle kazandın.
Alın terinle. Sen de mi bir verdin?
Ya ben bugün cimriyim ama size göre vereyim 3.
Bir dakika. Birileri tutsana. Birileri bana tut. Sen de tutsana şunu aşkım bana.
Tutayım hayatım, ben 3 verdim ama.
Bir tut. Dilek tutacağım arada.
<laughs>
Çok amin. Allah'ım sen konuyu biliyorsun.
Allah'ım sen mevzuyu biliyorsun.
Evet.
Evet.
Hı, şimdi o zaman Mira gidiyorsun.
Evet.
Kim çağırıyor? Ben mi çağırıyorum?
Su geliyor.
Su mu?
Yok sen çağırıyorsun aşkım, sen çağırıyorsun.
Ben çağırıyorum. Ben mağazaya gittim ya, kafam karıştı.
Pardon, benim de aynen.
Hoş geldin Subaher.
Merhaba Kemal Bey.
Anlat.
Olaylar oldu.
Yazılıdasın, sözlüdesin gibi düşün şimdi.